Arkadaşlar merhabalar. Yakın bir zamanda başımızdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum ben sizlere. Olay mazot hırsızları. Geçen 20 gün, 25 gün önce, aşağı bir ay oldu tabii ki, bir ay önce arkadaşımızın tırın deposunu boşaltıyorlar. Çalışıyorlar daha doğrusu. Tır şoförü de araçta yatıyor. Uyanıyor tabii ki tıkırdığı falan seslere. Bir bakıyor ki sağ tarafından arabanın deposunu boşaltıyorlar. Yani başlamışlar daha doğrusu. Şamandırayı falan dağıtmışlar. Araca zarar vermişler. Hortumları kesmişler falan. O uyanışla, o uyku haliyle kalkıyor. Levyeyi kaptığı gibi arabadan atlayaraktan hırsızın koluna vurmak şartıyla bu noktadan kolu kırıyor. Ayrıyla araçta da başka kişi olduğu için hırsızlarda apar topar bunları kaçırıyorlar. Polis çağırıyor, tutanak tutuluyor, rapor tutuluyor. Kamera, gören kamera var. Kamera kayıtları çıkartılıyor. Ama hırsızlar kaçmış tabii ki. Neyse, yapabilecek bir şey var mı falan soruyorlar. Yok. Polis o ara ilgilenmiyor artık ya da başka bir şey mi var? Bilemiyoruz artık yani tabii ki. Neticede aracın sahibi mağdur. Yani şoför mağdur yani burada. Çünkü malına, ha canı cebindeki paraya zarar vermişsin, ha aracın telefonuna zarar vermişsin. Yani her şeye bir zarar vermişsin yani. Neticede o tankın oraları her yeri paramparça etmişler. Neyse. Yani deponun alacağı nedir? 10 bin lira, 15 bin lira. Mazottan dolar, doğru mu arkadaşlar? 15 bin lira. Ama işin sonunu söyleyeceğim ben size. Önemli olan bu. Patronunu arıyor, şikayetçi olalım mı diyor. Neticede suçlu yok ortada, doğru mu? Çıkıyorlar, gidiyorlar. Herkes yani şikayette bulunmuyorlar. Yeni 3 gün için, 3 gün oldu daha. Arkadaşa bir tebligat geliyor. Bu hırsız <laughs> şikayetçi olmuş ve ya da kim şikayetçi olmuş bilmiyorum tam olarak olayı. Hastane masrafları 30 bin lira tutmuş. Bu kolu kırılan şahsın, hırsızın.
Hastane bu parayı tırın, yani mağdur dediğimiz kişinin tedarik etmeye çalışıyorlar şu anda. Vallahi yani bir hesap kitap yaptım. Arabanın deposunu boşaltsalar belki 10 bin lira, 15 bin lira, belki de 8 bin lira. Yani burada yine zarar olan kişi yine araç sahibi. Araç aşağı yukarı bir gün işten oldu. Usta çağırdı. Orada arabayı yürür hale getirdiler tekrar hortumları kestiklerinden dolayı. Sonra şamandarasını kestiler. Tekrar yeniden şamandara takıldı falan. Yani bu iş aşağı yukarı bir yine 5 bin lira, 6 bin lira gibi bir paraya mal oldu. Yani her halükarda hırsız depoyu çalsaymış, boşalsaymış daha kârlıymış. Yorumsuz size bırakıyorum. Kolay gelsin.